Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bitlo sponsorluğunda Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz. Evet, bugün haftanın son işlem günü ama güne iyi başlamadık. Yine bir gece otoyol ve köprü geçiş ücretlerine zam geldi akşam. Tam onu sindirmeye çalışıyorduk ki Avrasya Tüneli'ne de bu sabah zam geldi. Tabii ondan sonra enflasyon düşecek mi, nasıl düşürülecek diye yeniden konuşmaya devam edeceğiz. Ama diğer taraftan da Merkez Bankası Ağustos ayı piyasa katılımcıları anketini açıkladı. Orada da hem dolar TL beklentisi var. Diğer taraftan enflasyon beklentisi var. Enflasyon beklentisi biraz artmış yıl sonu için TÜFE'de ama orası da bir enteresan geldi. Hepsini değerlendireceğiz. Murat Bey de karşımıza başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Evet, ya otoyol, köprü gerçekten çok ciddi zamlar geldi. Ondan sonra bir taraftan da enflasyon beklentilerini sürekli aşağıya çekiyorlar. Yani TÜİK'e baktığımızda ya da işte Merkez Bankası ya da Mehmet Şimşek'i dinlediğimizde 36 olacak yıl sonunda diyorlar ama her şeyde her günde zam geliyor. Nasıl olacak? O beklentiler nasıl karşılık bulacak?
Çok kolay. Nasılsa TÜİK'in piyasa fiyatlarıyla bir ilgisi yok. O canının istediğini canının istediği gibi yazıyor. Enflasyon düştü diyor. Ona da inanan bir tek ya da inanıyor gibi görünen bir tek Mehmet Şimşek var. Başka kimse inanmıyor, ciddiye almıyor. Ama ne yazık ki emeklilerimizin, işçilerimizin, memurlarımızın maaşı ve başka bir sürü şey buna göre hesaplanıyor. Aslında yapılan son zam değil. Yılbaşından bu zamana kadar yapılan zamlara baktığımız zaman bu TÜİK enflasyonuyla hiç bilgisinin olmadığını, bu zamların bak ne tesadüf, bu zamların tam da ENAG ölçümleriyle örtüştüğünü görüyoruz.
%200.
Yani iktidar zam yaparken ENAG'ı baz alıyor, kendi sattığı hizmetlere, yani menfaati olan şeylere zam yaparken ENAG'ı baz alıyor. Giderini arttıracak veya işte ücretler, mücretler gibi şeylere zam yaparken ise TÜİK'i baz alıyor. Tabii bu çok büyük bir konfor. Yani istediği zaman istediği gibi yapıyor. Dikkat edersen son 2 ayda yönlendiren, yani fiyatı kamu tarafından yönlendirilen işlerde ki bunlardan biri elektrik, biri doğalgaz, işte biri köprü geçiş ücretleri, fahiş zamlar yapıldı. Yani enflasyon buysa bu zamlar ne oluyor? Bu zamlar buysa enflasyon nasıl öyle oluyor? Şimdi bu soruyu da kimse sormuyor. Ama neticede şunu görüyoruz. Ücretlerle enflasyonun bir ilgisi yok. Yani bakın arkadaşlar, bazı şeyler sağduyuya size aykırı gelebilir. Yani sağduyunuzla baktığınız zaman bu enflasyonu arttırıyor denilebilir.
Yani bir şey söyleyeyim şimdi size. Doğa bilimlerinde mesela denizi seyrederken güneşe baktığınız zaman veya aya baktığınız zaman güneş sanki denize batıyormuş gibi görünür. Sağduyunuz size onu gösteriyor. Doğru mu? Ama gerçek o mu? Değil. Ay ya da güneş denize mi batıyor? Yok. Ya da çamura mı gömülüyor? Yok. Netice itibariyle sağduyunuz size her zaman <clears throat> bilimsel doğruları göstermez. Bu yüzden ücretlerin, faizlerin, karların herhangi bir şekilde enflasyonu etkilemesi mümkün değildir. Bunu nereden biliyoruz? Bakın, Amerika'da ücretler çok yüksek, Almanya'da ücretler çok yüksek. Enflasyon olmuyor. Diyeceksin ki efendim ithalat enflasyonu yükseltir, petrol fiyatları falan. Yani petrol fiyatları yükseliyor. Japonya net ithalatçı, Japonya'da enflasyon olmuyor. Almanya net ithalatçı, Almanya'da enflasyon olmuyor. Enflasyonun bir kere parasal bir olgu olduğunu anlamadan ve enflasyonun iktidarın tercihi olduğunu anlamadan biz enflasyon sorununu çözemeyiz. Biz derken biz anlatacağız, halkımız da bunu öğrenecek ki enflasyon yarattığı için iktidara tepki koysun, bu tepkiden korkan iktidar da enflasyon yaratamasın hep. Ama tabii iktidarın elinde muazzam bir medya gücü var. Orada işte suçu durmadan dış güçlere atıyor, petrole atıyor, işte hain müteahhite, gaddar ev sahibine, depoculuk yapıp rant yaratan patates soğancıya, onu atıyor, bunu atıyor. Ama enflasyon durmuyor.
Evet.
<clears throat> Durmaz çünkü bununla hiç bilgisi yok. Yani enflasyonun mekanizmasını ben defalarca anlattım. Bugünkü dünyada eğer iktidarlar, yani ekonomiyi yöneten güç enflasyon yaratmak istemezse enflasyon yaratmak mümkün değildir. Hatta şöyle söyleyeyim. Herhangi bir şeyde arz yanlı sıkıntı oldu ya da talep yönlü bir patlama oldu. Bugün dünya üretimi o kadar güçlü ve yüksek ki anında hiçbir şey yapamazsan ithalatla kapatırsın onu. Yani fiyat artışına şey yapmazsın. Üstelik bizim esnaflarımız çok iyi bilir, aşağıya yazsın yani esnaflıkla uğraşan arkadaşlarımız. Sürümden kazanmak diye bir şey vardır. Eğer talep yoğun olursa ve kapasite fazlan varsa zam yapmak yerine sürümden kazanayım dersin, hatta indirim yaparsın yeterli talep olursa. Şimdi bizde ne yapıyorlar? Sanki arz talep dengeleriyle ilgili bir şeymiş gibi enflasyon öyle sunuyorlar. Bunu da herkes duymuştur. Arz talep dengesi, arz talep dengesi diye.
Evet.
Herkes duyduğu için makul geliyor. Aynı temin verdiğim güneş örneği gibi. Aa diyorlar, demek ki arz talep dengeleriyle oynarsak enflasyon düzeltebiliriz. Değil. Enflasyon tamamen parasal bir olgudur.
Evet.
Bu parasal olguyu yaratan sebepleri gidermediğimiz müddetçe enflasyonu gideremeyiz. Yani iner çıkar, iner çıkar. Yani birkaç banda ayırmak lazım enflasyonu. Enflasyon işte %2'nin altındaysa bu dünyada kabul edilebilir bir enflasyondur. Sıfırın altındaysa ya negatifse bu pek istenmeyen, iktisadi aktivite için pek istenmeyen bir olgudur. İşte 2 ile ne bileyim 10 aralığındaysa bu yüksek enflasyondur.
Bizimkini hiç söylemeyelim o zaman.
Bizimki de söylenecek bir şey yok.
Evet.
Bu absürt enflasyon diyebiliriz buna. Çünkü fiyatlama davranışlarını bozuyor. Yani üretici de alıcı da neyi nasıl fiyatlayacağını bilemiyor. Yani o para birimi, yani böyle enflasyonla mağdur olan veya malul olan para birimi işlevini kaybediyor.
Evet. Evet. Şimdi otoyol köprü geçen de ödüyor, geçemeyen de ödüyor zaten. Geçmeyen bile zaten hani o devletin üstüne verdiği parayla bir şekilde.
Ebru, şu anda Osman Gazi'den geçtin.
Evet.
Yani geçmediysen de fark etmiyor dedim.
Evet. Aynen öyle. Tabii bir de az önce o bahsettiğiniz soğan patatese de 3 gün sonra zaten bu otoyol ve köprü ücreti, yani geçiş ücretleri bir şekilde yansımış olacak. Yani onları da biraz daha pahalı yemiş olacağız. 2-3 gün sonra markete gittiğimiz zaman hepimiz rakamları göreceğiz.
Yani bir de şu vardır. Şimdi devlet böyle zam yapınca vatandaş TÜİK'in açıkladığı rakamları değil, devletin zam oranlarını baz alıyor. Yani şimdi bizim vatandaşımız aslında iktisadi olayları çok doğru okur. Çünkü böyle kadim bir enflasyon deneyimi vardır.
Evet.
O yüzden de bakıyor devlet bunu yaptıysa gerçek budur diyor. Ben de kirama %120 zam yapayım diyor. Yani devlet otoyola %120 zam yaparken adam niye kirasına %30 zam yapsın?
Peki gelelim o zaman Merkez Bankası'nın anketine, katılımcı anketine. Enflasyon beklentisi biraz artmış görünüyor ama yıl sonu için deniliyor. Yıl sonu tüketici enflasyonu yani TÜFE beklentisi Temmuz anketinde %42,95 iken Ağustos anketinde 43,31 olmuş ama 12 ay sonrası için TÜFE beklentisinde yine bir düşüş var. 30'lardan böyle 28'lere falan çekmişler. Yani hani gerçekten bu zamların üzerine bu rakamları konuşunca insan kendini hani acaba bizi aptal yerine gerçekten koyuyorlar mı bir kere daha düşünüyorsun.
Şimdi Merkez Bankası katılımcı anketi çok önemli bir göstergedir. Ben çok ciddiye alırım. Merkez Bankası katılımcı anketi ne açıklayacaksa onun olmayacağını bilir.
<laughs>
Çünkü son 20 yılda hiç tutturamadı. Ha diyorum yani denklemden o rakamı çıkar.
Tamam.
Evet.
Neyin olmayacağını biliyoruz. Hani Edison ampulü icat ederken binlerce malzeme denemiş, yardımcısı denemiş, demiş ki ya hiçbir şey elimizde yok, olur mu demiş, bak bu kadar maddenin olmayacağını öğrendik demiş. Yani onların bu açıkladığı rakamı ben gördüğüm zaman o denklemden çıkar. Demek ki bu olmayacak diyor. En azından bir seviye belirliyor. Yani bunun üstünde olacak veya bunun altında olacak. Yani çünkü bazı şeyi açıklıyorlar, onun altında oluyor. Yani hiçbir zaman seviyeyi tutturamıyorlar. Ve bu yani yeni de değil, çok uzun zamandır böyle. Dolayısıyla o manada bir gösterge benim için. Şimdi enflasyonla ilgili ne olacağını tahmin edebilmek için Ebru, ülkeyi yönetenin ne yapacağını tahmin edebilmen gerekir. Şimdi biz o kadar öngörülemez bir lider tarafından yönetiliyoruz ki yani adamın yarın sabah ne yapacağını bilmiyoruz. Dolayısıyla 6 ay sonra, 1 sene sonra, 24 ay sonra ne yapacağını, bu süreçte ne yapacağını tahmin edebilmemiz mümkün değil. Onu tahmin edemeden ben bu arkadaşlara soruyorum. Enflasyonu hangi mantıkla şu olacak, bu olacak diye şey yapıyorsunuz. Ha, trendi belki tahmin edebilirsin. Yükselecek dersin, düşecek dersin, duracak dersin. O bile zor. Yani şimdi ülkeyi yöneten ekonominin başındaki kişi yarın sabah kalkıp bak gördünüz mü o kadar laf ettiniz, faizleri yükseltin, enflasyon düşer diye. Mehmet yükseltti, 1,5 senedir de bekliyoruz, enflasyon düşmedi. Ben nasıl politikama dönüyorum, nasıl var sana bana ne oluyor diye enflasyon faizleri indirmeyeceğinin bir garantisi var mı Ebru?
Evet. Yok.
Yok. Şimdi bunun bir garantisi yokken enflasyon şu olacak, enflasyon bu olacak demenin bir manası var mı? O da yok. Dolayısıyla böyle
Yani o verilen rakamların olmayacağını da hepimiz biliyoruz. Evet.
yani niye? Çünkü şu anda yaptık.
Yapılan bir şey yok.
Bak, bütçe açığı artıyor mu? Artıyor. Bütçe açığı artıyor. Ekonomi küçülüyor mu? Ekonomi küçülüyor. Şimdi ekonominin küçülmesi senin vergi gelirlerinin geriye gitmesi demektir. Yani diyelim ki 5 trilyon dolarlık bir ekonomide topladığın vergi farklıdır. Bu ekonomi küçülür, 3 trilyon dolara düşerse toplayabileceğin vergi farklıdır. Sen harcamalarını düşürmüyorsan, harcamalarını düşürmediğin müddetçe daha az vergi toplarsan daha çok para basmaya ihtiyacın olur. Daha çok para basarsan enflasyon olur. Mekanizma bu kadar basit. Yani bir şeyi küçültmeleri gerekiyor. Da neyi küçülteceklerini yanlış anlamış bu arkadaşlar. Yani Ebru'nun, Murat'ın, Ahmet'in, Mehmet'in harcamasını değil, devletin harcamasını küçültmeleri gerekiyor. Devlet az harcayacak, makul bir miktarda vergi toplayacak, ekonomi büyüyecek ki daha çok vergi toplayabilsin. Ama sen ekonomiyi küçültürsen Ne oluyor? Vergi toplama, yani bütçe giderlerini karşılamak için vergi toplama imkanını da düşüyor. Yani ben harcamazsam benden KDV almayacak, ÖTV almayacak, gelir vergisi almayacak, ben işsiz kalırsam neyin vergisini alacak? Dolayısıyla bu yanlış bir yöntem.
Evet.
Küçültmeleri gereken devleti küçültmeleri lazım, devletin harcamalarını küçültmeleri lazım. Yani enflasyonun birinci kuralı Ebru, devlet ayağını yorganına göre uzatacak. Tamam mı? Ülke ekonomisi ne kadar, onun altında ne büyüklükte bir devletse ona göre iş yapacak. Sen yorganı küçültürsen zaten ayağına açıkta kalır. Bu şu anda yaptıkları yorganı küçültmek. Yani yanlış yönde gidiyorlar ve bu yüzden de başaramayacaklar. Herhangi bir şey yapmıyorlar. Devletin tasarruf yapması ilgili herhangi bir ciddi şey yok. Bütçe açığı durmadan aldı başını gidiyor. Yani enflasyon düşmesi, makul bir seviyeye inmesi için bir sebep görmüyorum ben. Görsem söylerim.
Peki o zaman biraz da kur beklentisine geçelim. Gerçi bugün 33.70'i gördü dolar. Altın da yükseliyor ama Merkez Bankası katılımcı anketinde şöyle deniyor. 37.37 idi yıl sonu beklenti anketi 2024 yıl sonu. Onu 37.28'e düşürmüşler. Yani birkaç kuruş da aşağıya olsa yine aşağı yönlü bir revize yapmışlar.
Şimdi dediğim gibi bunu da bilmek çok mümkün değil. Anketle belirlenebilecek bir şey değil. Bir kere şu anda kur baskılanıyor. Türkiye'de en ucuz şey kurlar. Şimdi kurlar ucuz olduğu için ne oluyor? Senin ihracat kapasiten düşüyor. İthalat rahatlığın artıyor. Yerli ve milli üretim dediğimiz şey yok oluyor. Siz bakmayın dış ticaret rakamlarındaki düzeltmeye, o büyük ölçüde altının kaçağa kaymasından ve ham maddelerin ithal edilmemesinden kaynaklanıyor. Yoksa tüketimde bir düşüş yok. Tüketim eğiliminde herhangi bir düşüş yok. İnsanlar arabasını gene yurt dışından alıyor. Cep telefonu, bilgisayarını, ne bileyim kozmetik malzemesini yurt dışından alıyor. Onlar daha ucuz çünkü. O yüzden hükümetin bu tavrını değiştirip değiştirmeyeceğini bilmiyoruz. Yani veya ne kadar dayanabileceğini biliyorsun. Senle biz defalarca konuştuk. Böyle geliyordu, bir seviyeyi savunuyordu. Herkes o seviye kırılmaz diyordu. Biz kırılacağını söylüyorduk. Ama ne zaman kırılabileceğini söyleyemiyorduk. Bunu hangi seviyeler için yaptık? Şimdi sen de unuttum yani 15'ler için yaptık.
Evet, 18'ler için, 20'ler için, evet.
Ne bileyim 18'ler için yaptık, 20'ler için yaptık. Yaptık, yaptık, yaptık. Sonuçta hep bizim dediğimiz oldu. Bir seviyeye geldi, o seviye kırıldı, yukarı attı. Bu seviyede kırılacak ama ne zaman kırılacak? Kırılana kadar ülke ekonomisine ne zarar verecek? Onu göreceğiz. Yani Şimdi gene herkesin yanlış bildiği bir şey, kur değişimleri enflasyonu etkilemez. Enflasyon kur değişimini etkiler. Eğer sen enflasyonu dizginlersen kurların değişmesine gerek kalmaz. Enflasyonu dizginlemeden kurları dizginlemeye kalkarsan illaki bir şekilde o kendi yerine geçer ama böyle izin vermezsen yavaş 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 geçeceğine birden şiddetli bir zıplamayla geçer. Burada birileri çok kaybeder, birileri çok kazanır. Kazananlar kim? Ne zaman zıplayacağını önceden haber alabilenler veya tesadüfen bilenler kazanır. Önceden haber alamayanlar veya tesadüfen bilemeyenler, işi denk gelmeyenlere çok büyük zarar yazılır.
Diyelim o zaman bugün de böyle kapatalım. Herkese mutlu hafta sonları dileyelim. Herkesin hafta sonu iyi geçsin. Pazartesi günü görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.